Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için İçimizdeki Ateş dizisinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. İçimizdeki Ateş dizisinin 1. bölüm fotolarını sizlere takdim ediyorum ve kamera arkası muhteşem görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Eğer İçimizdeki Ateş dizisinden yepyeni fragmanlar ve görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için İçimizdeki Ateş dizisinden yepyeni kamera arkası ve ilk bölümlerinden muhteşem kareler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.